Gel.
Sen çocuğum
Dur. Dur az bir.
Annene güvensen Ömer.
Gel. Haydi. Saldırır haydi sana gel. Bana çok kötü saldırıyordu. Ama yedi ay önce tabii. Dur. Yaklaşmayalım. Yaklaşma gel. Oğlum gözünü yerim senin ben. Gel gölgeye geçelim ya. Gel. Gel. İzleyiciler senin gerçek olduğunu anlasın. Profilinden hemen anlaşılmıyor. Heh. İsmin Pofi bunun. Dur abi dur. İyice çok şımarıksın ya. Gözünü görsünler bir güzelliğini ya. Bir gözünü görsünler ha. Heh, dur. Aha. Film çekti ya senin gözüne. Çok sulanıyor. Pislik. Pislik derken yani şey kızan olmasın diye diyorum. Kızan çok gezerse kızan olur. Bizim evimiz daha orada her yeri geziyor ama bu. Gel. Video çek dedim hadi ya. Ya. Ya da bıraktım ya. Koruyor beni. Bu beni korumak için yanımdan ayrılmıyor ama ben yok, kendi bazı yerlere gidiyor. Biz bu, bu videoyu burada son